Merhaba, çocuğum yazamıyor ya da yazmada zorlanıyor gibi çok soru geliyor. Bunları tek tek yanıtlamak yerine bu videoyu hazırladım. Öncelikle çocuğumuz harfleri tanıyor mu onu kontrol etmeliyiz. Bunun için öğrendikleri harfleri karışık göstermeli ve sesini çıkarmasını istemeliyiz. Eğer söyleyemiyorsa o harfi tam anlamamıştır. Ek çalışmalar yapmak gerekir. Kanalımdaki o harfle ilgili videoyu izletebilirsiniz. Sonrasında iki harfli, önce sesli sonra sessiz harfin geldiği kapalı hecelerle devam etmeliyiz. Harfleri uzatarak söylemeli, sırasıyla ağzımızdan çıkan sesleri yazmasını istemeliyiz. Sonrasında önce sessiz, sonra sesli harfin geldiği iki harfli açık hecelerle aynı şekilde devam etmeliyiz. Son olarak üç harften oluşan hecelerle çalışmalar yapmalıyız. Kanalımda yazmayı öğreten görsel dikte videoları var. Onları da izletebilirsiniz. Birinci sınıf okuma yazma videoları için kanalımı takip etmeyi unutmayın.